Bugün ne oynuyoruz? Sizi çok seviyorum. Squid Game. Kıyamam size. Hadi başlayalım. Bir şey oynayacak mısın Sıla? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Osman amca, Zeynep bizle oynayabilir her zaman biliyorsun. Ben alırım onu aramıza. Oynayabilir. Hayır, istiyorsa gelsin biliyorum her zaman. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir daha oynayalım mı? Siz beni çok mu seviyorsunuz? Bir şey oynayacak mı Sıla? Sıla. Bir şey soracağım. Oynama da bir şey rica edeyim senden. Futbol oyna sadece. Ha Poyraz. Bak futbol oynamak istiyorum seninle. Futbol oynayacak mı? Söyler misin? Hadi. Bir tek futbol oyna hadi lütfen. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sizi bu kadar çok sevmesem bir şey olacak diye çok korkuyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Sonra başka bir şey oynarız. Gördüm. Burada da oynayabilirsin Sıla. Sıla. Neyse. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tam baştan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sıla yavaş oynayın olur mu? Ben telefonu koyarım cebime. Sen rahat ol. Benden alırsın sen.
Saati al, saat önemli çünkü 1 milyar. 1 milyar bir şey.
1 milyon.
Bakın dur.
Benden alırsın tamam mı? Rahat ol.
Bir şey var.
Ver onu da. Ha, şimdi. Tamam Poyraz oynayın hadi. Hadi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kazandı. Şimdi devam edelim, başka bir şey mi oynayalım? Ne istiyorsunuz? Ne isterseniz körebe, başka bir şey, kurt baba. Hadi o zaman sesime geldin kaçın.
Sıla bu arada yavaş at Sıla. Yavaş at. Çok hızlı oynamayın, birisinin kafasına gelmesin. Kerem bir şey oynar mısın Kerem'e de başka şey? Burada oynayın, burada burada. Poyraz burada oynayın Poyraz. Sesime geldin Tuana. Çocuk yani çocuk da şeydi, bebeğin kafasına gelirse.
Evet.
Vay. Neredesin?
Hayır. Orası değil.
Arda abi ha.
Sıla ben sana güveniyorum yani sorun değil, sen dikkat edersin.
Aynen.
Aa!
Ya yapma.
Biz oynuyoruz da o yüzden oldu. Hadi bir daha benim. Meow. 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 O tatlı kedi sesi nereden çıkıyor?
Ben çıkıyorum Arda abi.
Bugün bir tane kedi gördüm Yasmin. O kadar güzeldi ki.
Niye alınıyorsun hemen? Niye alınıyorsun hemen? E tamam alınma.
Şaka yapıyordur.
Eve gitmeyeceğiz değil mi? Montunu
Yani kötü bir söz söylemediği sürece alınma. Sana şaka yapıyor.
Evet şaka yapıyor.
Aa, seni yakalayacağım.
Ama beni yakala hadi beni yakala. Beni yakala. Beni gel. Masa. Masa.
Gönder gönder.
Nasıl hoş geldin? Ah kıyamam ya. İstediğin oynar mı masa? Granny ya da başka şey.
Masa.
Senin?
Ben yavru kedi. Ben anneyim. Merhaba.
Keremciğim bize katılsan hele oturma sen oynamaya geliyoruz da.
Oğlum bugün bir tersi üstünde anlamadım ben.
Hani gel bana bir katıl biraz bir ara bir şey oyna bak arkadaşlarım var. İstiyorsan evcilik oyna. Hangisini seçiyorsun ya da futbol?
Kerem'in de kardeşi var.
Evciliği mi seçiyorsun? Futbol mu körebe mi?
Ondan seviyor küçükleri.
Granny mi istiyorsun yakar topu?
Ne kadarlık?
Vay ebe. Bir daha ebeyim hadi. Efendim. Bir dakika top kaçtı Tuana. Tuana. Top kaçtı. Siz yola çıkmayın. Ha, kolay onu alması. Siz futboldan başka şey oynayacak mısınız? İstediğin bir şey var mı? Yok ya, sıkışmaz. Sıla futbol oynadığı size al bu arada. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Ne demek. Taşlar ne zaman gelir buraya? Oynamak Taşlar ya, taşlar oynuyorum ya.
Kimler? Sen oyna oyna. Sen Poyraz'da oyna. Onlar gelir. Keremcim, şimdi oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Hayır.
Hani, ama arkadaş çevresi genişler aslında ama. Ebe. Geçebilir miyim?
Yapma.
Hayır geçebilir miyim? Teşekkürler.
Babam şuradaki arabada.
Tamam.
Temizlik yapmaya çalışıyor.
Yani senin de bizimle oynamanı istiyorum sadece.
He, mi, yo, ro.
Ebe. İyi misin? Özür dilerim. Başka bir şey oynayalım mı? Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın değil mi Tuana?
Evet.